Hepinize merhaba.
Hepiniz bir dakika beni.
Allah'ım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar ben kulaklıktan dinliyorum.
Merhabalar.
Çünkü arkadaşlar bugün gizem teori yapacağız.
Ya bu kim?
Gizem teori yapacağımız için bugün kulaklıkla baktım. Acaba özel sesler var mı diye. Çok kötü ses geliyor ya. Tam kısıkta dinliyorum. Gel.
Neredesin?
Bin şuna.
Bilmiyorum.
Bir. <laughs> Oğlum arabanın sesi ne garip ya.
Oğlum ben böyle duymuyorum.
Arkadaşlar. Bu tavuk bak. Hatta size daha net göstereyim.
Tamam. Bir dakika. Şimdi ben şuraya çıkacağım. Çıkmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar tavuk aşık buna. Ama tavuk horoz umursamıyor bak.
Evet.
Affedersiniz ama hiç hiç affedersiniz ama hiç şeyinde değil yani bu horozun.
Bakın. Tam orada. Bu kötü horoz. Bizim güzel tavuğumuz bu ha. Bunu sevmiş. Ama bu horoz
A şşt, şşt, şşt. Admin yok ya. Acaba admin bak bir bunlardan birinde falan olmasın?
lan tuvalette mi saklanıyor? Anne saklambaç mı oynuyor bizimle?
Belki olabilir yani, nasipte varsa. İnilmiyor lan.
Neredesin ya? Allah'ın inemiyor. Neredesin?
Bug oldu.
Luna Park'ın arkasında mısın? Ha oraya gidelim.
Hah burada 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 gel gel.
Geliyorum, bir dur. Bir dur.
Şuraya bir girelim. Giremiyorum lan.
Ben de.
Yeter lan, yeter yeter.
Ha şurada geliyor.
O dur, telefonum kastı. Dur, nerede ora?
Oğlum nerede?
Arkadaşlar telefonum kastı.
Ha!
Hani lan nereye?
Çık bir. Ah çık. Bak şu tarafa git biraz.
Ben mi zıplayayım? Boing. Boing.
Havuç lan.
Boing.
Havuç artık havada gidiyor.
Boing.
Suda gidiyor.
Boing.
Havuç yüzme öğrenmiş. Bizim haberimiz yok.
Oğlum aşağı inilmiyor lan. Ben de sadece düz gidebiliyorum. Ha şimdi inebiliyorum. Buldum buldum buldum. Ben giriyorum ben giriyorum.
Neredesin ya?
Ya dur dur.
Zekalı.
Bak şurada şurada şurada. Ah!
<laughs>
Çok şanslı girebiliyorsun oraya.
Ha, evet. Oha çok küçük. Bakın burada çok küçük bir delik var ama giremiyoruz biz.
Derin mi var?
Bizim şans delik dedim.
Deniz mi var? Salak.
Delik dedim.
Ben derin diye duydum.
Delik dedim.
Ya giremiyorum ben.
Arkadaşlar şöyle.
Şansım. Benim şansım yok ya.
Lan ben de giremiyorum.
Siz bana bakmayın. Benim şansım yok. Siz girin. Oğlum. Ben buradan yürüyorum.
Ben bir uçayım. Ha. Şimdi arkadaşlar. Hmm, ikinci teorimiz ne biliyor musunuz?
Ben seni takip ediyorum bu sefer.
Acaba bunların içine falan girilebiliyor mu?
Ama olmuyor.
Bekle. Acaba şunların içine falan.
Sen bebek olup girmeyi denesene.
Oh, şunun arasına gireceğim. Ne bağırıyorsun işte oğlum? Ne diyorum oğlum? Git lan benden lan.
Kaydediyor.
Ah, girilmiyor fazladan sonra.
Fazla da
Ya az az giriliyor işte.
ben deneyeceğim.
Beğensiz. Arkadaşlar eve ışınlandım. Ne şiddet bu celal. Çok kötü ses geldi lan.
Ya kendi şeyimi koyamıyorum. Ben girdim. Hiçbir şey yok içinde.
Arkadaşlar.
Ben girdim.
Arkadaşlar.
Ben girdim mi?
Bakın buraya geliyorsunuz. İkinciye tıkladığınız zaman buraya geliyor.
Ben girdim. Ay çok garip hissettim.
Ve arkadaşlar bakın.
Samanlıklara girdim.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Zoom yapamıyorsunuz zoom. Bakın arkadaşlar taşlar yok bak. Nasıl gösterebilirim size?
Bugün ikimiz farklı katılıyoruz.
Arkadaşlar bakın taşlar yok. Taşlar yok arkadaşlar.
Ben daha o yeri yeni deneyeceğim. Hı. Bakın. Şimdi bu sandalyeye oturduğumuzda bir durur musun?
Ya bir dur. Ha.
Buraya geliyorum. Ve bura direkt şöyle baktığımızda direkt şöyle baktığımızda direkt buraya geliyor.
Arkadaşlar uçakları uçalım. Uçaklı diyorum, çok pardon. Arkadaşlar kusura bakmayın, ikimizin de sesi yansıyor.
Hayret.
Çünkü aynı odadayız ya, aynı evdeyiz, şansa bak.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu an bak yanına geliyorum dur. Seni şimdi ezeceğim. <gasps> Oh. Lan bak oraya gittim bak la.
Ne? Nereye?
Lan hani oradan çıkınca şeye gidiyor ya salak, evinin olduğu yere tekrar oraya. Sen ya arkadaşlar benim telefonumda bir şey var ya, daveti daha yeni düştü.
Demin de bak.
Oğlum oradaki sürpriz kutu biraz zor alınıyor bu arada.
Bir şey diyeceğim. Buradaki silahşörler yok ama harita hala var. Ama harita önceki güncellemede de var.
Ne haritası lan? Ben hiç bakmadım ki.
<laughs> Allah'ım ya. Ben bakmıştım. Ama burada üç silahşörler vardı. Ama gitmişler.
Üçlü silahşörlerin bende kitabı var kanki.
Bekle nereye geliyorum.
Hı. Ama şimdi onlar bir şey konuşuyorlardı.
Arkadaşlar çık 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 bak. Çık. Her an vururum.
Ama
Çık çık.
abi gidelim.
Şimdi arkadaşlar biz buradaysak buraya gitmeye çalışalım mı?
Ama bence bir dur.
Ya Yusuf bak sen bana tarif et.
Bir dakika bir durur musun? Ben, sen neden bana tarif ediyorsun?
Şöyle burada iniyoruz arkadaşlar.
Bir dur. Fotoğrafını çekti o yönden baksana.
İndikten sonra
Fotoğrafını çek.
indikten sonra A V M'den dönüyoruz. A V M'den şöyle dönüş var.
Azıcık bir dur.
Davet etme beni.
Bak.
Şuradan falan dönüyoruz arkadaşlar. Buradan.
Ya paylaşamıyorum ama.
Heh. Arkadaşlar buradan dönüyoruz. Ya buranın altında olmazsa evet şuradan dalacağız. Dal oğlum. Dal bismillah. Buradan sadece alta dalacağız. Bir şey mi var? Burada bana böyle geliyor.
Ay.
Kalk kalk kalk. Arkadaşlar bu güncellemede bakın böyle dönerek hızlı çıkabiliyorsunuz. Ya hızlı ya yavaş, fazla bilmiyorum. Heh, uçalım. Bu uçma çok güzel. Uçma gibi ama benim uçma gibi.
Neredesin lan sen?
Arkadaşlar bir de size bir tane daha gizem göstereyim mi?
Göster.
Arkadaşlar eskiden bakın. Arkadaşlar bu örnek. Bunun gibi arkadaşlar böyle şeylerle yarışıyorduk.
Şimdi atlarla.
Şimdi niye sadece at var? Sadece niye at var? Ama sadece arkadaşlar.
Bence hem araba hem de atla yarışılmalı. Bazı insanlar belki sevmiyor atla yarışmayı.
Bu, bu mu güzel, bu mu güzel? Hı. Şunu alayım ya.
Kötü duruyor. Pembe pembe.
Acaba arkadaşlar araba veya bir şey gibi onunla buraya girsek onunla maç yapabilir miyiz?
Girilmiyor.
Bak deneyeceğim ben. Belki girilir. Sen ne karışıyorsun?
Girilmiyor. Ben de
Ya arkadaşlar uyduruyor. <laughs>
ben denedim. Artı
E sen girsene buraya.
Ne?
Sen gir bir.
Aa,
Bak işte sen gireceksin ya, ben de bununla gireceğim.
dur bakalım, deneyeceğim ben.
Arkadaşlar bug olabilir mi?
Deniyoruz, deniyoruz.
Ar ya bir sus. Arkadaşlar şimdi ben böyleyim. Ecrin de böyle geleceğim ben bug'la.
Ben girdim, sen giremedin.
Giremiyor arkadaşlar, olunmuyor.
Ay ben geri çıkacağım şimdi.
Ama arkadaşlar yani nasıl?
İnşallah.
Arkadaşlar bu arada tek tek saklambaç veya saklambaç gibi veya arkadaşınızı trollemek isterseniz ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Biliyor musun? Böyle gidin arkadaşlar. Bu biraz hızlı diye ben bunu gidiyorum. Tekrar bineyim.
Arkadaşlar buradaki daha demin söylediğimiz ikinci sandalye binin. Hop ben yokum. Hemen saklanmanız.
Saklambaç videosuna falan çok iyi olur.
Harbi çekelim mi?
Ben bir de bunu kullanırım. Çekeriz belki.
Çekelim mi saklambaçta?
Çekeriz belki.
Arkadaşlar madem A V M'nin orayı gösteriyor ve A V M'de sürpriz kutu var.
Hı.
O zaman içinde yine bug'lı yerler mi var?
Ne?
Arkadaşlar bakın.
Ne oldu?
Petim burada.
Sen demin orada mıydın? Ben de mıydım?
Petim burada arkadaşlar.
Demin tepeye mi çıktın sen? Nasıl gitti o oraya?
Petim burada. Oha arkadaşlar.
Lan bende yanında gözüküyor.
Arkadaşlar oha.
Bende yanında gözüküyor.
Bug'ı görüyor musunuz?
Ben yanına gel.
Bu arada admin nerede ya? Sky'ın yerini biliyoruz da. Biliyorsun değil mi lan?
Biliyoruz yeni adada.
Bak arkadaşlar gidiyor. <laughs>
Aslında çok kişi ona da yok demiş ama zaten Sky yeni ada. Öncekinde oradaydı ve hala orada galiba.
Arkadaşlar evet hala da burada yeni ada var.
Evet.
Yeni ada nerede abi? Nerede nerede diye sorarsanız hala da diğer güncellemede olduğu gibi hala da bu güncellemede var.
<laughs> Abi Sky.
Merak etmeyin dostlar. Arkadaşlar güzel videosu oldu. Tekrar buraya gidelim.
Ya bir şey diyeceğim. Bu sinema ne zaman açılacak? İki güncelleme
O değil de ben bir artık buradan
ne?
arkadaşlar kulaklık var ya bende.
Ne oldu? Ne fark ettin?
Buradayım ya, ses geliyor.
Ne sesi geliyor? Dur bakayım. Ses geliyor oğlum. Lan bu ne sesi?
Arkadaşlar
Aynı müzik gibi böyle. Garip.
Arkadaşlar çok garip bir müzik var burada.
Bir daha bakayım mı? Bende gözükmüyor fazla. Ver bakayım.
Bak.
Lan garip bir müzik var. Bilmiyorum ben.
Evet arkadaşlar çok garip bir müzik. Lambayı yakalım lan. Kapkaranlık, hiçbir şey görmüyorum ben. Arkadaşlar harbi diyorum. Sesi çok garip bu arada. Arkadaşlar kulaklığınız varsa veya net duyabilirseniz buradan şey duyun çünkü çok garip bir.
Ben de fazla, ben de fazla duyulmuyor.
Bende kulaklık var diye duyuluyor çünkü.
Evet, peki.
Bende kulaklık var diye abi. Arkadaşlar bura ne sanış?
Bir şey diyeceğim. Ben bir ara buraya girdim ama araba kullanılamıyordu. Şu an nasıl kullanılıyor?
Bekle ben şununla dalmaya çalışacağım.
Evet.
Girilmiyor. Aa bak dur, girebilirim. Girebilirim. O gösteriyor ama girilmiyor arkadaşlar. Burada farklı odaya gidebiliyorsun ama. Baga bak lan, farklı odalara giriyorum kostümle. Bu da arkadaşlar paralı ve yüz T L'ydi, aldım ben.
Gel artık.
Ne arkadaşlar, bir şey fark ettiniz mi? Yakında yazan yerler bir güncelleme, hatta neredeyse iki güncelleme geçti, hala da yakında yazan
İki. Neredeyse. Ben sinemayı çok merak ediyorum ya. Kesin artık.
sinema değil de gel şu aşağıdaki yere bakalım.
Aşağıdaki,
Ya aşağıda gizemli yer var ya. Şey şey. Ve arkadaşlar.
aşağıdaki odalar işte.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Buraya girdim.
Ya dur, ben arkadaşlarıma tam bug göstereyim. Arkadaşlar şu kostümde varsa böyle arkadaşlar direkt girebiliyorsunuz.
Sen göster, ben burada bekliyoruz. Bekliyoruz.
Bug'la. Ben en son buraya bug'la girdim. Çok garip. Neyse video kombinimizi giyelim.
Beklemece. Beklemece.
Havadan çıkılmıyor ama aşağı. <laughs>
Yaz. Buna bakalım.
Ya bekle be. La ikimizinki de on saniye.
Bakın burada var. Sen çıkıyor mu şeyde?
Saniye diyorum. Ya yanlışlıkla çıktım, geleceğim orada dur.
Ben offline'yim ya.
Ya oğlum sen ne garip bir çocuksun.
Ya ne yapayım, insanlar var.
İnsanlar mı?
Çabuk.
Geliyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Lütfen abone olun. Like atın. Arkadaşlar hakkında arkadaşlar aklı aslında düşündüğümüz şeyler daha kötü.
Ee, siz abone olmaya çalışıyorum ben.
İşte kötü olduğu için söylemiyoruz yani. Yani o kadar kötü dediğim yani küfürlü bir kanal değil bizimki. Nerede lan o oda?
Ya şey işte siyah yere gir oğlum ya.
İşte siyah yere bak.
Siyah yerdeyim ben şu an.
Ben de.
Ya Nora, oha neredesin lan sen, ben orada değilim.
Nerede? Burada siyah oda ya. Sinemanın altına.
Hı, neyse.
Nerede lan bu?
Ama ben şuradayım. Biliyorum. Değil.
Neredesin?
Buradayım işte, tek doktor olan.
Ha gördüm ki. Geliyor.
Heh gel.
Arkadaşlar boşlukta yürüyoruz lan, şaka gibi. Neredesin?
Sütun içine girdim. Hı.
Ben de buradayım. Abi dur olduğu yerde. Bak.
Bekle bekle.
Nerede o? O nerede o hareket?
Hı.
Tanı var ya. Puh, kafana koru.
Tamam.
Ben de senin kafana yapacağım. Puh. Kara köpek. Ben de, sende yok. Sende vardı sanki bizde hiç yok. Puh, kara köpek seni.
Tamam sus, abartma. Hadi.
Sen şey biliyor musun? Puh, kara köpek seni. Aa şu an birine taşıma atıyorum.
Şimdi ben şimdi gidiyorum.
Arkadaşlar şu an birine taşıma attım.
Ben çıkıyorum.
Ta ya dur, birine şu an taşıma attım.
Tamam ay. Seninle geldi.
<gasps> Kabul etti.
Neyse bir.
Onu şu an burada Mansur bırak. Bırakmayacağım lan.
Ben biliyordum ben.
İzleyeceğim. Kıza mı?
Lan kız daha yerine nasıl çıkacak oradan, uçağı yok, bir şey yok kızın.
Aa arkadaşlar Mansur kaldırttırdı. <laughs>
Bu benim bir teorim.
Ben gidelim.
<laughs> Arkadaşlar.
Biliyorsun.
Bak şuradan girebiliyorum bak bak.
Sen yorumlarda gördüm. Benim videoyu yorumlarda gör.
Arkadaşlar bu kız çok mal ha. Ha girebilir. <laughs>
Altta baktığında burada bir ada var.
Arkadaşlar. Ya git. Bana, bana şey.
Biliyor musun?
Lan yanına çıkarsana beni. Arkadaşlar evlenme oyununa gidiyor ya.
Biliyor musun? Biliyorum. Ben o
Biliyorum biliyorum.
Bak şurada küçük bir şey var. Ada gibi bir şey.
Lan onu ben de görüyorum da net görünmüyor. Bekle. Aa ben geliyor oğlum.
Ben sadece yüzmeye çalışıyorum.
Aa ben geliyor. Ve arkadaşlar pet yerine girdiniz.
Bir yer var. Ya ben
Bak falan gitti. Ya ben denedim o bak gitti yani merak etme.
bana adam gel.
Ya bir dur bak uçarım kafana. Şey tehdit uçarım kafana. <laughs> Arkadaşlar şu an kulaklık koyuyor.
Ee, burada
Ses deneme bir iki üç. Uuu, uçam çam çam.
şimdi bu kadar güzel.
Ayağımda takunya takur tukur ediyor. Kız benim o. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Acaba burada admin şey var diye mi? Admin şey, şey var diye mi arkadaşlar yoksa burada?
Lan kızın kız nereden bilsin?
Onu fark ettiniz mi? Takas attım. Ne koyacaksın?
Olan demin daha ileri gidebiliyordu.
Bir git oğlum ya. Biz sanki istiyoruz.
Ya artık daha artık hiç yapılmıyor. Demin gitti şu an gidemiyor. Ben çok güzel.
Dur.
Çok güzel.
Oğlum niye tutturamıyorum lan ben? Oğlum bak. Uçarım bununla valla.
Ama
Oyun ne fazla aşağı alma. Arkadaşlar bu arada bu ara bana hep bu bug oluyor. Taşıma bak. Ama ben hiç kimseye taşımıyorum. Lan ona mı nasıl bir bak bak. Döverim ha. <laughs> Şey nerede ya? Şunu da uçalım.
ya sana bu arada arkadaşlar böyle bug oluyor. Ben seni geliyorum yani. Çıkıyor.
Lan. Arkadaşlar. Tutturamıyorum ya. İşe bak. İşe bak. <laughs>
O demin daha çok gidiliyordu. Şu an gidilmiyor.
Harbi oğlum şu an direkt şey ben tutturamıyorum.
Direkt düştü. Direkt gidiyor. Ama sen ne?
Ne zaman yere değecek ha?
Tamam. Nerede lan o?
Şey ya, kamerayı çevir. Ay.
Arkadaşlar bende mi yok lan?
Kamerayı çevir. Diğer tarafa bak.
Yok.
Diğer tarafa bak. Ben de yok.
<gasps> Arkadaşlar.
Hı hı.
Hayır, bulutların altı böyle delik gibi gidiyor ya.
Hı.
Acaba o deliğin altında kreatörlerin veya oyunu yöneticilerin buluştuğu bir yer falan mı var? Yoksa?
Kreatörlerin amacı kreatörler nerede?
Bak bak bak. Baksana arkadaşlar, bak göstereceğim. Şey şeride. Heh, arkadaşlar bakın şurada delik gibi bir şey var. Ne ne ne? Silgi yok mu? Arkadaşlar abi diyorum bak. Şurada bir tane delik gibi bir yer var. Şurada bak, aynen şurada. Neyse hepsini geri alalım ya.
E, geldim ben geri. Bakalım. Beni görmüş. Şurada
Paylaşımcı ayıcı var acaba. Binek doğa ayıcı mı?
ya artık gideyim ya.
Arkadaşlar paylaşımcı ayıcık mı dua ayıcı mı? Dua, dua ayıcı. <laughs> Git. Arkadaşlar bu arada oyunumu oynamayı unutmayın. Oyunumda ev var. Parkur var. Garip. Arkadaşlar çıkıp tekrar gireceğim <laughs> unutmayın. Ana ekranımda bir şey yok arkadaşlar. Ana ekrana bakmayın. Kuzenimle ben varım.
Bak ben de burada.
Hı?
Bak ben de burada.
Bende niye yok lan?
Cidden sende yok. Ben de şurada.
Anam vay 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 vay.
Tam orada.
Bu arada benim rengim sarı.
Bir şey.
Arkadaşlar şimdi size oyunumu göstereceğim. Oyunumu da oynamayı unutma.
Ben de göstereceğim. Yok.
Ya.
Ben de göstereceğim.
Oyun oyunum var. Hatun dedi bana. Beş çakanım oynama oynuyor.
Çıkalım mı önce şu oyunu?
Orada <laughs> küçük bir kötü söz vardı, ondan dolayı. Küfür müydü, kötü söz müydü o şarkıydı. Kusura bakmayın.
Yine şarkıdır.
Girdim çünkü.
Ben de kendi oyunuma gideceğim.
Yüklen artık. Şey konuş artık.
Eski oyunun şeysi var ama ona bakmayın.
Arkadaşlar videolarımı izlemeyi unutmayın bak.
Benim odama koydum yaparken zaten çıkarken şuraya bakalım.
Çocuk.
Gezdireyim size.
Aa telefon düştü. Aa. Şaka lan, telefonu atmıyorum arkadaşlar.
Yani şöyle havuz var.
Şöyle küçük şey içine bırakıyorum, atıyorum. Kero.
Böyle
Ya balık yer.
falan var. Ay taşıyor.
Aa arkadaşlar yeni balık geldi mi?
Burada da böyle yemek yeme yerleri var. Burası ortam gibi güzel.
Şey oğlum kalamar yok mu? Bende kalamar var gibi.
Bir duvar böyle restoran var.
Arkadaşlar oyun yerine girelim. Bakın oyunlarım.
Böyle
Lütfen şu ev ve eğlence oyuna girin ki.
Bu ne?
Arkadaşlar adım kodum açıklamada yazıyordu. Olmazsa ben tekrar bir söyleyeyim abi de. Arkadaşlar adım Civciv T V. Hatta numaram orada yazıyor açıklamamda.
Evet.
Adımı direkt kanalımın adı P K X iki adım. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz oyun. Hop. Buradan parkur. Arkadaşlar orayı ben düzelteceğim. Bir teknik hata oldu o da. Teknik hata oldu. Arkadaşlar buradan atlaması acayip zor. <laughs> Abi ben atlayamadım veya ben atladım. Arkadaşlar bura market küçük bir şey. Davet etme. Arkadaşlar bura mutfak. Öylesine yapmıştım.
Girelim. Bir kez daha
Arkadaşlar eğer yapamıyorsanız buraya gelin. Buradan hop hop ve buradan böyle P V P atabilirsiniz.
Şimdi kafasındaki şeyi
Arkadaşlar geriden yapılıyor. Burada futbol sahası falan var. Ağaçlarımız var.
şöyle.
Ağaçlar, çiçekleri öyle bir şey değil abi. Girelim. Arkadaşlar buraya mutfağımız Amerikan mutfağı gibi bir şey yapmak istedim. Buraya oturma alanımız, televizyon falan var. Bura işte banyomuz, tuvalet, ekstralar. Çıkalım. Heh. Burada dolaplarımız var arkadaşlar. Dolap var çünkü burada çocuk odası falan var arkadaşlar. Burada dolaplar. İşte burada anne, baba uyumak için yerler var. Şuradan çıkalım. Buradan çıkılmıyor ha, denemeyin. Kapıdan çıkılıyor. Ekstra şuralarda bir yerde yerler var ama bak oradan da çıkılması biraz zor. Direkt arkadaşlar çıkılmıyor, merak etmeyin. Kapıdan girilebiliyor. Arkadaşlar ben de şey kapı, onu paralı herhalde, ben böyle kapı yaptım. Otomatik sistem. Ya en azından yedi bin lira harcadık arkadaşlar. Sonra bu niye gelmiyor lan? Bu niye gelmiyor? Ya bununla arkadaşlar polis sesi gibi geliyor ya. İşte arkadaşlar burada futbol yerleri falan var böyle. Bak. Şuraya mesela oturalım. Şöyle oturabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra mesela hop. Cristiano Ronaldo, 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 C C T V, C C T V. Şu top bir gitsin. Heh. C C T V, C C T V, Ronaldo. Of, çok iyi defans, defans ve gol. Böyle futbol oynayabiliyorsunuz. Futbol şeyi de almıştım. Basketbol da var ama tıklanmıyor. Nedense benden bak oluyor. Burada formalarımız var. Kırmızı forma ve mavi forma. Mavi forma arkadaşlar. Mavi formayı deneyemedim. Heh, mavi forma da böyle. Bura market gibi arkadaşlar. Burada içecek falan alabilirsiniz. Yani çantanıza koyabilirsiniz. Oo, çok da ses. Arkadaşlar şimdi size kaçma alanı gibi veya saklama alanı gibi bir şey göstereceğim.
Ne- Çık. Çık artık. Çık artık. Arkadaşlar bakın burada böyle durabiliyorsunuz. Wow, düştüm. Arkadaşlar burada mutfak yeri falan ama. Arkadaşlar Amerika mutfağı diyecektim de o değil. Arkadaşlar bakın bu parkuru şöyle tersten yapabiliyorsunuz ha. Bu parkur tersten yapılıyor nedense bak. Hop Michael Jackson, Michael Jackson. Hop hop. Ola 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 ola. Tabii ki orada teknik sıkıntı. Bekleyin ben şimdi yapacağım. Şöyle. Hop. Lavlı kısma gelelim. Ha, arkadaşlar lavlı kısımda bir şeyler yapmanız tavsiye bulunur. Petiniz yok mu? Binek petiniz yok mu arkadaşlar? Beyaz şimşek çıkaralım. Bu bak gitmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar olmazsa o binek petle oradan da çıkabilirsiniz o binek petle. Nereye girelim lan? Arkadaşlar ben size tekrardan kanalımı gösteriyorum. Ya böyle bir kanal. Aa, abonelerim. Aa canım arkadaşım ya. Sınıfta arkadaşıma abone olmuş. Hadi bak.